Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün yine sizlere çok güzel bir işlem anlatacağım. Bağlama işlemi. Bağlama işlemi eşler birbirine bağlansın diye yapılan bir işlemdir. Yani gözleri dışarı kaymasın. Evinde sadece kendi eşini görsün ve çocuklarıyla, ailesiyle ilgilensin diye yapılan bir işlem. Buraya adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi, buraya da eşinizin adı, doğum tarihi, anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp, bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu işlem 20-25 günlük bir süreçte sonuç verecektir. Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Bunu yapmak için beni takip etmeniz gerekiyor. Ercüment Hocam Instagram kanalında tek şartımız herkese ücretsiz yıldızname bakımını sağlayacağız. Allah'a emanet olun. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kazayı deft etme, yani uzaklaştırma işlemini anlatıyorum. Size yaklaşacak olan bir kazayı uzaklaştırmaya yarayan bir işlemdir bu. Şimdi bunu yazdığımızda buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bunu yazdıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Bilgisayar çıktısını alın. Evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan yazan herkese, beni takip eden herkese ücretsiz yıldızname bakımını da yapıyoruz. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evdeki kötülükleri kaçırmak için işlemi anlatacağım. Evdeki kötülükleri kaçırma işlemi, olumsuzluk, problem varsa bunları evinizden uzak tutmak için yapacağımız bir işlemdir. Şimdi bu kağıdı adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, aynı şekilde evin içinde olan kişilerin yine altına doğru bilgilerini yazın. Yazdıktan sonra telefonun ekran görüntüsü alıyorsunuz. Ekran görüntüsü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısını alın ve evinizin içinde güzel bir yerde saklayın. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin olumlu ve güzel olduğunu göreceksinizdir. Aynı zamanda ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşabilirler. Herkese, bizi takip eden herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Sizleri de bekliyoruz kardeşlerim.